Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Ben Vildan öğretmen. Bu dersimde size 7. sınıf çember ve daireden bahsedeceğim. Bu videomda hemen anlatacağım bir şey yok. Ne yapacağım? Konunun üzerinde soruları çözerken size ayrıntıları söyleyeceğim. O yüzden hemen sorularımızla başlayalım. Diyor ki çemberin diyor o merkezli çemberin şuradaki AOB açısını 40 derece vermiş. ABO açısı kaç derecedir? Yani şurasını soruyor. Arkadaşlar nedir bu? O'dan bütün noktalara uzanan yerlere biz yarıçap deriz, R deriz. Yani bunlar birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşitse bu kenarlar, o zaman bu nedir? İkiz kenardır. Hemen ben ABO açısını bulabilirim. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. 180'den tepe açısı 40'ı çıkartırım. 140 kalır. 140 nedir? İki açının A ve B açısının ölçüsüdür. İkisi de eşit olduğu için 140'ı ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Bu da 70 derece oluyor. İlk başta tabii ki kolay sorular seçtim. Sonra gitgide zorlaşacaktır ve bütün çıkabilecek soruları hazırladım. Şimdi yine O merkezli bir çemberimiz var. Şurası dış açısı 240'mış. Şuradaki yayı bana 2x artı 30 vermiş. X nedir? Şimdi hemen şunu söyleyeyim size. Şurayı bulalım. Nedir burası? Tam açı 360 ise 360'tan 240'ı çıkartıyorum. 120 derece. Şu içteki açı 120 derece olur. Arkadaşlar çemberde O merkezinden gelen yay hemen karşıdaki açıyla birbirine eşittir. Yani burası 120 ise şu AB yayı da 120'dir. Ne yapacağım o zaman? 2x artı 30'u 120'ye eşitleyeceğim. Buradan 2x'i çekiyorum. 30'u karşıya atıyorum. 120'den 30'u çıkartırsam 90 kalır. 2'ye bölersem iki tarafı x eşittir 45 derece olur. Cevabımız 45'miş. Diğer sorumuzla devam edelim. Üçüncü örneğimizde bir çemberimiz var yine. Burada da değişik 3'e ayırmış. Bana O merkezli çemberde AOC 2 alfa demiş. Burayı 5 alfa vermiş. Burayı da 8. Ne diyor bize? ACD açısı kaçtır? ACB yayı kaçtır? Pardon. Şuradaki yayı soruyor arkadaşlar. Yani 7 alfaya eşittir buradaki yay. O zaman ben ne yapacağım? 1 alfayı bulup 7 ile çarpıp buradaki yayı bulabilirim. Toplam kaç alfa var? 8, 8 alfa artı 5 alfa artı 2 alfa eşittir 360 diyeceğim. Çünkü tam açının ölçüsü. 8, 7 daha 15 alfa eşittir 360'tan hemen 360'ı 15'e bölelim. 2 defa var 30. Çıkardım. 6, 60'da 15, 4 defa. 24 dereceymiş bir alfamız. Bana neyi soruyordu? 7 alfanın karşısındaki yayı, yani 7 ile çarpacağım 24'ü. Çarpalım 4 7'nin 28'in 8, elde 2 var. 14, 16. 168 dereceymiş bizim yayımız. Şu ana kadar sadece merkez açının karşıdaki yayla açı birbirine eşittir. Onu söyledik. Devam ediyoruz. Şöyle bir sorumuz var. Yarı çapının uzunluğu 7'ymiş. Çemberin çevre uzunluğu. Çemberin çevre uzunluğu nedir arkadaşlar? Çevre eşittir 2 pi r. Size pi'yi her zaman verir. 3 alınız der. Ya da normalde 3.14'tür ama bu lisede daha çok. Ortaokulda 3 alacağız pi'yi. Hemen yapalım çevresini. Çevre eşittir. 2'miz sabit zaten. Pi'yi 3 al demiş. R'miz ne? 7 santim. R yarıçap burada. 7 diyoruz. Buradan çevre eşittir. 2 3'ün 6, 6 7'nin 42 santimetre olur çevremiz. O da çevre sorusuydu. Şimdi şöyle bir sözel sorumuz var. Bir tırın diyor ön tekerleğinin yerden yüksekliği 120 santimdir. Şimdi hemen çizelim. Teker olsun şöyle yuvarlak. Yerden yüksekliği dediği için şu yerden şu arası 120'ymiş. Yani bu nedir arkadaşlar? Çapı 120 santim. Ama ben işlemleri çözerken ne lazım bana? Yarı çap lazım. O zaman yarı çap nedir burada? 120'nin yarısı 60 santimi kullanacağım. Şimdi hemen yapalım. Ön tekerlek 100 tam tur döndüğünde tır kaç metre yol alır? Nedir bu? Çevresini bulup 100 ile çarpacağım. 2 pi r 100 tur dediği için 100'ü de ekleyeyim başına. 100 çarpı 2 çarpı pi'yi 3 alacağız. Çarpı yarıçapım 60 eşittir. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36. Kaç sıfırımız var arkadaşlar? 3. Hemen kısa yoldan çarpmayı anlattım size. Bu nedir? 36.000 santimetredir. Bana metre diyor. Santimetre metre nedir? 100 katıdır. 100'e bölüyorum. 360 metre oluyor.
Böyle güzel bir sorumuz vardı. Diğer örneğimizde bir çemberin içine kare yerleştirmiş. Karenin bir köşegeninin uzunluğu 10 santim olduğuna göre çemberin çevresi. Hemen köşegenini çiziyoruz arkadaşlar. 10'muş. Şurası nedir? O diyelim. Bura 10'sa yarıçapı ne olur çemberin? 5 santim. Çünkü ne yapmış? Noktadan noktaya birleştirmiş. Orta noktadan geçiyor direkt. Ona göre zaten ayarladı. Yoksa yapamazdık. O zaman çemberin yarıçapı R eşittir 5 santim alacağız. Şimdi sorumuzu çözebiliriz. Çemberin çevresi kaçtır diyor. Çevremiz 2 pi r'den 2 çarpı pi 3 çarpı r de 5'ti. 6 6 5'in 30 santimetre çevremizi bulabiliriz. 7. örneğimizde yine çember var. İçinde de bir kelebeğimiz var. P merkezli çemberde diyor APB açısını vermiş. Hemen yerleştirelim. APB. Şurası 2M artı 18. Bunu yazdık. CPD ise 3M artı 7. 7 derece. Olduğuna göre AC yayını sor. AC neresi? Şurası. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Önce şunlar nedir? Bunu da üçgende anlatmıştım size. Kelebekte iç ters açılar. İç ters açılar her zaman birbirine eşittir. O zaman biz 2M artı 18'i 3M artı 7'ye eşitleyeceğiz ki M'yi bulup oradan açılarımızı bulabilelim. Hemen büyük tarafa atıyorum. 7'yi de bu tarafa atıyorum. 18 eksi 7 eşittir 3M eksi 2M olur. Buradan M eşittir 11'miş. 11'i bulduk. Şimdi bir tane herhangi bir açıyı bulup 180'e tamamlayıp AC'nin karşısındaki açıyı bulabilirim. 3M'den yapalım. 3 çarpı 11 artı 7'den 33, 40 derece oluyor. Demek ki bu açılar 40. O zaman 180'e tamamladığımda bu açım ne olur? 180'den 40'ı çıkartırım. 140 derece olur. Bu açı 140 ise karşıdaki yay da 140 derece olur. Cevabımız B seçeneğiymiş. Son örneğimiz iki tane çember iç içe geçmiş arkadaşlar. A merkezli çemberin yarıçap uzunluğu 10. Bunun yarıçapı ne kadar? Şuradan şuradaki D noktasına kadar. Burası 10'muş. B merkezlinin de 8'miş.
B de şuradan şuraya, burada 8. Ve AB 14'müş. AB 14. Şimdi ne yapacağız biz burada? Üçünü vermiş ama üst üste geçen kısımları da vermiş. Ben şu CD'ye X diyeceğim. İkisinin ortak noktasına. Neden? Çünkü AD'nin uzunluğunu ne vermişti bana? A merkezli çemberin 10'du. Burası X ise şu AC 10 eksi X olur. Şuradan BD'de ne olur arkadaşlar? 8'di. Bura X ise burası da 8 eksi X olur. Tamamı 14'tü. Ben o zaman 3'ünü toplayıp 14'e eşitleyebilirim. Şöyle ki 10 eksi x burası, CD artı x artı DB de 8 eksi x olur. Bunun tamamı 14 santimmiş. Buradan ben x'i bulabilirim. Şunlar birbirini götürür. Eksi x'i karşıya atalım. Artı x olur. Burada 18 var. 14'te eksi 14 olur. Çıkardım. X 4 santimetre. 4 birim. Bana neyi sormuştu? CD'yi sormuştu. Zaten ben buraya x demiştim. Cevabımız 4 oluyor. Evet arkadaşlar, çember konusunu da burada bitirdik. Bir sonraki ünitemizde sorularınızı yazabilirsiniz. Her zaman hatırlatıyorum. Bilmediğiniz, anlamadığınız bir şey olursa lütfen sormaya çekinmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.